Merhaba değerli takipçiler, forum nokta shiftdelete nokta net için hazırlamış olduğum yeni bir videocast'te bir video eğitimde sizlerle birlikteyim. Ben Deniz Sarper Arıkan. Bu sefer Windows on ile birlikte, özellikle Windows sekizden sonra gelen ve Windows on ile birlikte gelen bazı menü gruplarına ekran okuyucuyla erişim açısından bakacağız. Ancak burada anlatacağımız kısa yolları ekran okuyucu kullanıcısı olmayan diğer kullanıcılarımız da kullanabilecekleri faydalı kısa yollar. Bunlar Windows X, Windows U, Windows K kombinasyonlarına basarak, Windows P kombinasyonlarına basarak ulaşabileceğiniz kısa yollar. Bunların işlevleri nelerdir, ne değildir? Onlara bakalım. Muhakkak ki e, aklımıza gelmeyen kısa yollar olabilir. Onları da paylaşırsanız ilerleyen video kestlerde deneyebiliriz. Sarper nokta arıkan forum nokta shiftdelete nokta net üzerindeki bir adresimdir, kullanıcı adımdır. Buradan da paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım.
Bağlam menü.
Windows X'e bastığımda bir menü açıldı ve bu menü içerisinde bazı bileşenlere hızlıca gidebiliyoruz. Peki bu bileşenler nedir? Bir bakalım hızlıca.
Programlar ve özellikler ve
Burada bütün yüklü programlarla ilgili yönetimsel işlemleri yapabiliriz. Kaldırma, yükleme veya Windows bileşenlerini kaldırma, yükleme ile ilgili, güncellemeleri yükleme veya kaldırma ile ilgili birçok şey burada yer almakta. Yüklenmiş güncellemeleri de burada görebiliyoruz içine girdiğimizde.
Mobility Center B.
Mobility Center, taşınabilirlik ve buna bağlı olarak güç yönetimine dair her şey, mobil cihazlarla dair her şey burada yer alabiliyor. Windows işletim sistemi ile bu sistemler arasındaki etkileşim, eşitleme gibi bütün yönetimsel araçlar burada.
Güç seçenekleri S.
Güç seçenekleri,
Olay görüntüleyicisi O.
e, sistemimizin e, izlemiş olduğu, yapmış olduğu faaliyetler, loglar burada yer almakta.
Sistem Ü.
Sistem bilgisi ve buna benzer e, bilgilerin yer aldığı, özelliklerinin, bilgisayar özelliklerimizin yer aldığı ve bazı e, bilgisayarla alakalı ayarların yapıldığı bölüm.
Aygıt yöneticisi Y.
Aygıt yöneticisi.
A bağlantıları A. Disk yönetimi D. Bilgisayar yönetimi L.
Bilgisayarımızla ilgili yönetimsel işlemlerin yapıldığı gene bir bölüme buradan ulaşabiliyoruz.
Komut istemi T.
Bazı kodları yazarak e, bir komut istemi penceresinde çalışabilmemizi sağlayacak pencereyi açar. Burada iki tane e, komut istemi duyacağız. Bir tanesi bu, bir tanesi de yönetimsel işlemleri gerektiren komutlar yazdığımızda burayı çalıştırmamız lazım.
Komut istemi, yönetici, N. Görev yöneticisi G.
Sistemimizde çalışan arka plan hizmetlerini veya çalışan uygulamaları zaman zaman yönetmek, sonlandırmak isteyebiliriz veya öncelik atamak görev yöneticisi de Buradan yine ulaşılabilecek. Bu menüye neyle ulaştığımızı hatırlayacak olursak Windows X.
Denetim masası Y. Dosya gezgini. Ara R. Çalıştır Ç. Kapatın veya oturumu kapatın at menü K. Masaüstü M. Programlar ve özellikler V.
Evet, menümüz bu şekildeydi. Ee, diğerleri de açık ve net ifade edildiği için üzerinde tekrar durmak istemedim. Şimdi menümüzü kapatalım. Başka bir menü grubuna gideceğiz.
Panosu. Folder view liste. F S. Bağlan pencere. Cihazım nerede? Bağlantı.
Yine burada Windows K'ye basınca e, cihazım nerede uygulaması e, söz konusu. Buradan çeşitli bilgileri, e, bağlı cihazlar olabilir ve mevcut cihazımızla ilgili bilgileri öğrenebiliyoruz.
Folder view liste. F S. Ayarlar pencere. Ayarlar pencere. Liste. Sistem seçili.
Windows'la birlikte e, I'ya basınca da gene ayarlar penceremiz çıkıyor. Windows I. E, burada ne var ne yok bir bakalım.
Arama kutusu, bir ayar bul yazı alanı, liste, sistem seçili değil, zaman ve dil seçili değil, erişim kolaylığı seçili değil, cihazlar seçili değil, ağ ve internet seçili değil, gizlilik seçili değil, güncelleştirme ve güvenlik seçili değil, kişiselleştirme seçili değil, hesaplar seçili değil, zaman ve dil seçili değil, erişim kolaylığı.
Evet, bu tarz ayarlara hızlıca ulaşabiliyoruz. Tab'la gene bu, bu pencerenin içerisinde gezip ilgili ayara geldiğimizde tab yapmamız yeterli olacaktır. Eğer seçeneklerde varsa bu seçenekler arasında yine yön tuşlarıyla ulaşabiliriz.
Arama kutusu, liste, erişim kolaylığı.
Ayrıca arama kutusu duyduğumuz alanda da herhangi bir ayarı arayabiliriz. Şimdi bir başka kısa yola geçiyoruz.
Görev çubuğu. Folder view liste, F S Reader. Project pencere, liste, sadece bilgisayar ekranı.
Windows'la P harfine bastığımda ise yansıtma seçenekleri çıkacaktır. Burada e, sadece kendi ekranımızda mı, her iki ekranda da mı yansıtacağımız ekran ve kendi masaüstü ekranımızda mı ya da dizüstü, bu tarz ayarların hepsini burada yapabiliyoruz veya kablosuz olarak da e, aktarımı destekliyorsa sistemimiz hepsi burada. Tab'la hızlıca gezelim
Yinele seçili değil, uzat seçili değil, sadece ikinci ekran seçili değil, kablosuz bir ekrana bağlan bağlantı. Liste, sadece bilgisayar ekranı.
gibi seçenekler burada karşımıza çıkmakta. Windows'la birlikte de arkadaşlar L harfine basarsanız da oturum açma ekranını getirirsiniz. Fakat ben bunu tabi e, henüz basmıyorum çünkü aynı zamanda kayıt aldığımız için sıkıntıya girebilir. Genel itibariyle e, Windows'ta kullanılacak bir iki faydalı kısa yolu göstermeye çalıştım. Bir sonraki kaydımızda görüşmek üzere.